Elden çaldı topu J J Fraser. Hakan Şanlı geldi, pasını verdi Mert Konuk üç. Kevin Kaspar kötü bir pas. J J Fraser araya girdi ve turnik. Barbaros, Josh Patton vardı savunmasında, dışarı çıkardı yine. Kevin Kaspar bir kez daha Kevin. Mert üç sayılık atışını kullandı. Hızlı geldi şimdi Kağıtspor. Yerde kaldı orada adaşı Mert Konuk pota. Baskı vardı, oradan çıkardı, pasını da verdi. Riskli bir pastı ama Mot Alp Oktay üç sayılık atışını kaçırdı. Josh Patton reboundu aldı bir kez daha Alp. Güzel bir Kaspar. Tepede Kit Stone kalmıştı. Sertan üç sayılık atışa yöneldi. Oyuna yeni Kevin Kaspar güzel bir pas verdi. Kit Stone ters taraf. Kit Stone perdeye çıkmıştı. Adam değişti savunma. Eren Beyaz bir şut fake'i sonrasında üç sayılık Fraser. Perde sonrasında Eren Beyaz'ın Sertan Sarı yardım da geldi orada. Dışarı çıkarmayı başardı. Kevin Kaspar boş bir şut. J J Fraser güzel bir pas verdi şimdi Azizcan Özdemir asisti yaptı. Ve teknik faul geldi. Burada sahanın içerisine girdiği bir bölüm vardı. Arada kaldı Eren. Aradan Mete'yi düşündü ama top kaybı sonrasında faul. Evet bu. Tepeye geldi orada Kıvanç. Baktı potaya. İki sayılı kat. Fraser. Şimdi Kıvanç sol taraftan gitti potaya smaç. Eren. Bir pas fake'i sonrasında Josh Bornova hızlı hücumla şimdi Kıvanç pasını verdi. J J Fraser üç. üç faulü Josh Patton var sırtında. Barbaros dönerek. Buğra şut kullanmadı o da dışarıda. J J Fraser tekrar top güzel dolaş konuk. Şut kullanmadı, potaya gitti o da Mert. Mert Ulutaş yerde kaldı Fraser, oyun devam etti Mert. Barbaros kaldı karşısında. Dribbling üzeri iki. Fraser az kalsın topu alacaktı. Mert güzel bir pas. Barbaros. Adaşı Mert Ulutaş vardı savunmasında. Bir reverse. Sonrasında yerde kaldı Mert. Umuyoruz ki burada ciddi fark ediyor şu anda.
Kit Stone karşısında J J Fraser sağ taraftan geçmeye çıktı. Barbaros var sırtında. Josh Patton. Güzel Patton. İlginç bir pozisyon şimdi Kit Stone. Hakan'ı gördü. üç. Kaspar driblingi kesti ve topu da kaybetti. J J Fraser hızlı geliyor. Şimdi Bornova Kıvancı gördü. Kıvanç. Hakan şut kullanmadı. Pasını verdi orada. Sadece iki üçlük isabeti var şu ana kadar Bornova'nın ve şimdi Jacori Payne. Averajda üçüncü sırada. Eren. Eren güzel. Kötü bir şut. J J Fraser. Sertan'ı geçti Fraser. Yine çok hızlı gitti. J J Fraser. Kevin Kaspar potadan iyice uzaklaştı. Şimdi driblinge başladı. Josh Patton orta. Kevin Kaspar'ın orada baskısı. Şimdi J J. Şimdi J J Fraser. Eren Ocak Türk üç sayılı kat. Kevin Kaspar'ı geçti. Dribbling üzeri bir gözyaşıdan J Fraser. Mert pota altına doğru orada abarttı burada. İsabet gelmedi. Şimdi Kevin Kaspar. Bu... Evet Mert. Kevin Kaspar. Hakan. Mert. üç sayılı atış. sekiz elli sekizlik skor. Bornova Belediyesi Karşıyaka yayınla tekrar görüşmek dileğiyle.